Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda yarın, artık bugün diyebileceğimiz üç Ekim iki bin yirmi dört tarihli futbol tahminlerini vereceğiz. Yani Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maç tahminlerini vereceğiz. Ee, tabii bugün biraz e, dün iki Ekim'de Konferans Ligi maçları da oynandı, iki tane maç. Şampiyonlar Ligi maçlarıyla birlikte. Öncelikle onları değerlendireceğiz. Çıkan sonuçları kısaca üzerlerinden geçeceğiz ki çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama bizim verdiğimiz tahminler üzerinden gideceğiz. Neyi bildik, neyi bilmedik diye hızlı bir şekilde üzerinden geçeceğiz. WhatsApp grubunda olan arkadaşlarımıza kuponlarımızı da sunduk. Basketbol kuponu da sunduk. Euro Cup maçları vardı ve Şampiyonlar Ligi maçları vardı bugün arkadaşlar basketbolda. O kuponları da WhatsApp grubunda verdik. Futbol kuponları da verdik. Orada da iyi bir başarı sağladık diyebiliriz. üç aşağı beş yukarı. Tabii ki doğru seçimlerle kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Şimdi e, genel bir değerlendirme yapacağız. Bugünkü sonuçlara iki enteresan sonuçlar da var. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde enteresan sonuçlar olmaya başlıyor tekrardan. İkinci haftalar itibariyle bu yeni formatta değişik sistemler, değişik durumlar olacak gibi gözüküyor. Yeni yeni onları öğreneceğiz bu sezon itibariyle. Artık önümüzdeki sezonlarda geliştireceğiz diye düşünüyorum. Şimdi e, öncelikle Başakşehir iyi bir mücadele verdi Konferans Ligi'nde Rapid Wien gibi güçlü takıma karşı iki bir kaybettiler ki bir bir yakaladılar. Bir yerlerde beraberlik alabilirlerdi, bir puan en azından alabilirlerdi diye düşünüyorum. Ama tabii ki hızlı oynayan, kaliteli kadrosu olan bir Rapid Wien var. Son dönemde belki de Avusturya Ligi'nde en güçlü takım Salzburg'un yavaş yavaş önüne de çıkmaya başladı ki e, Avrupa kupalarına bayağı bir zamandır katılmıyordu Rapid Wien. Yendiler zaten, e, Trabzonspor'u da elemişlerdi. Başakşehir'de yendikleri durumunda gördük ki zaten Türkiye'nin ortalama takımları büyükler dışında işte Avusturya'nın ortalama takımlarının altında. Bu Rapid Wien bu yıl gösterdi. Hem Başakşehir'i yenerek hem Trabzonspor'u eleyerek. Bunu net olarak görmüş olduk. Tabii ki gelecek periyotlarda, maçlarda Başakşehir'e başarılar diliyoruz. Umarız en azından bir üst tura kendilerini atarlar. Ondan sonra da kazanarak devam ederler. En azından ülke puanına ve kendi Başakşehir olarak Avrupa'daki puanlarına güçlü bir şekilde destek olurlar ki proje bir takımı, proje takımı son dönemde özellik kazandı, satıldı gibi durumlar var. İşte Katarlar, Matarlar falan filan, onlara şimdi değinmeyelim. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde enteresan sonuçlar oldu. Erken maçlarda Feyenoord güzel bir galibiyet aldı Girona karşısında. Ki Girona o da Şampiyonlar Ligi'nin debütantı. Tabii bu yıl kadroları başka. Feyenoord kazandı. Shakhtar Atalanta beklendiği gibi Atalanta üç sıfır kazandı. Enteresan bir Aston Villa galibiyeti oldu Bayern München'e karşı ki Bayern München e, o kadar e, galip geldi son maçta farklı bir şekilde ama burada bir cevap veremedi bir şekilde. E, Aston Villa'ya kaybettiler bir sıfır ama çok e, gol atma durumları vardı. Ki bu biz burada iki buçuk üst ya da iki x iki çifte şans verdik. Ee, ama Aston Villa kazanmayı başardı zorluklarla beraber. Onlar da uzun dönemden beri Şampiyonlar Ligi'ne katıldılar. Ki Şampiyonlar Ligi adıyla ilk defa katılıyorlar. Ve Bayern München gibi bir devi yıkmayı başardılar. İkinci maçta altı puanla da ileri devam ediyorlar. Bu onlar için çok önemliydi. Tebrik ediyorum. Benfica'da enteresan bir şekilde dört sıfır kazandı Atletico Madrid'e karşı. En büyük enteresan olay tabii ki Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün yine ikinci maçta Benfica tarafında birer gol atması ve iki Türk oyuncunun da aynı maçta yine gol atarak sırtı sırası iki maçta iki Türk oyuncu da ikişer gol atan bir rekor var mı bilmiyorum. Belki de o rekoru geçtiler. Umarım daha da çoğaltırlar diye düşünüyorum. Ki Kerem Aktürkoğlu çok iyi geldi Benfica'ya. Orkun Kökçü de bu yıl artık patlamayı yapacak gibi gözüküyor. Sene artık başka yerlere gidecek. Dinamo Zagreb enteresan bir şekilde öne geçtiği bir maçta berabere kaldı son dakika penaltısıyla Monaco karşısında ki Monaco favoriydi. Lille Real Madrid'i yendi. Mbappe'nin ufak sakatlığı vardı ama Arda Güler yine de sonda girdiği maçta gol de atabilirdi. İki pozisyonu var ki Arda Güler'in formasındayız arkadaşlar.
Ama maalesef atamadı. Ama bu yıl yani önümüzdeki maçlarda Arda Güler'in Şampiyonlar Ligi gollerini de göreceğiz diye düşünüyorum. Real Madrid kaybetmesine rağmen pek önemli değil. Zaten Real Madrid Real Madrid'tir. Liverpool maçı beklendiği gibi farklı da bekleniyordu ama iki sıfır bitti. Leipzig Juventus, Juventus enteresan bir şekilde bir kişi az kaldığı maçta üç iki Leipzig'e karşı kazanmayı başardı ve golsüz, yani az gol atılan bir maç beklenen bir maçta gollü bir maç oldu. Ve Club Brugge kazanan oldu Sturm Graz karşısında ki o beklenen bir olaydı. Dortmund'da yenilen Club Brugge hızlı oyunuyla etkili olduğunu göstermişti zaten. Burada da hak ettiği galibiyeti bir sıfırda olsa almış oldu. Yani genel Şampiyonlar Ligi böyleydi. Şimdi e, video fazla sürecek. E, zaten uzun sürdü bu açıklamalarda arkadaşlar. Öncelikle biz kupon olarak ne önerdik? Diyelim e, sağlam olarak Bayern kaybetmez dedik. bir sıfır kaybetti. Bu gelmedi. Atletico, e, Atletico diyorum. Real Madrid kaybetmez dedik. Kazanır hatta dedik. Real Madrid de kaybetti. Liverpool handikaplı kazanır dedik. Bu kupondaki, sağlam kupondaki gelen maç oldu. Diğer maçlarda da beraberlikler önerdik. Yani kuponumuz futbolda bugün gelmedi ama e, tabii ki enteresan Aston Villa olağanüstü Lille galibiyetleri olduğu için bunlar gelmemiş oldu. Yani sürprizli bir Şampiyonlar Ligi gecesi yaşadık. Şimdi geçiyoruz üç Ekim programına. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi var. Tabii öncelikle Avrupa Ligi'ne başlayacağız. Maçlar çok arkadaşlar. Hepsinin tahmini vermeyeceğim. Hepsini yorumlamayacağım. Biraz daha fazla kendi takımlarımızın maçları üzerinde duracağız. Diğer maçları da aralarından seçip size tahmin olarak vermeye çalışacağım. Önce erken maçlarla başlıyoruz. Yani on sekiz kırk beş, on dokuz kırk beş Almanya saati, Türkiye saati maçlarla başlayacağız. Ferencvaros Tottenham maçı. Tottenham olağanüstü galibiyetten sonra Manchester United'e karşı, Ferencvaros'a karşı zorlanacaktır. bir sıfır kazanır, iki bir kazanır diye düşünüyorum. Tottenham'ın bu yılki hedefi Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolunda e, Avrupa Ligi'ni kazanmak var diye biliyorum. Çünkü ilk dörtte kalırlar mı kalmazlar mı kesin olarak Premier Lig'de belli değil. O yüzden hedefleri Avrupa Ligi yoluyla Avrupa Ligi'ni hem kazanarak Şampiyonlar Ligi bileti alabilmek. Yani bu lige, bu formata e, iyi oyuncularla çıkacaklar. Ferencvaros karşısında kazanmaları yüksek ihtimal. Hoffenheim Dinamo Kiev maçı, Hoffenheim kazanır, gollü bir maç olur. Lazio Nice maçı, Lazio kazanır, gollü bir maç olur. Maccabi Tel Aviv Midtjylland maçı beraberlik. Olympiakos Braga maçı beraberlik. Karabağ Malmö maçı, umarız Karabağ kazanır. Azerbaycanlı dostlarımıza başarılar diliyorum. Real Sociedad Anderlecht maçı, Real Sociedad kazanır ve geliyoruz R F S, yani Skonto Riga eski ismiyle Galatasaray maçına, ki Galatasaray burada Osimhen olmadan çıkacak. Başka bazı eksiklikler de var ama kazanmak zorunda olduğu bir maça çıkacak ki bu takımı Galatasaray yenemiyorsa artık kimi yenecek? Ki en iyi kadro, en iyi kadro dediğim en iyi kurayı çeken Galatasaray ilk maçta da iyi bir şekilde kazandılar. Şimdi son maçta apansız bir beraberlik yaşadılar ama bu maçı hem telafi olarak görüp farklı bir galibiyet bekliyorum Galatasaray'dan ki Okan Buruk'un da bu sene Avrupa'da başarıya çok daha fazla önem verdiğini düşünüyorum. Tabi Galatasaray kulüp olarak önem veriyor mu o kadar Avrupa Ligi'ndeki başarıya yoksa Türkiye'ye mi? O kesin değil ama kesin Okan Buruk daha fazla Avrupa'daki başarıya önem verdiği için bu maça güzel kadroyla çıkıp ve kazanacak Galatasaray. Sağlam, sağlam olarak Galatasaray'ın galibiyetini alabilirsiniz. Hatta farklı bir galibiyet de bekliyorum. En az bir üç sıfır, üç bir gibi bir sonuç bekliyorum Galatasaray tarafından. Geliyoruz Slavia Prag Ajax maçına. Zor bir maç, gollü bir maç olur. Karşılıklı gol var, alın geçin diyorum. Sonra yirmi birde başlayacak maçları Avrupa Ligi'ne geçeceğiz. Kısa değerlendirmelerde bulunup daha fazla yorumu yine bizim takımlar üzerinde tabii ki yapacağız. Atletik Bilbao Alkmaar maçı, ikisi de Fenerbahçe'nin rakibi ve Beşiktaş'ın rakibi olacaklar ilerleyen zamanda. Burada Atletik Bilbao favori gibi gözükse de ki final onların evinde oynanacak bu yıl Avrupa Ligi'nde. O yüzden onlar da bu maçlara asılacak. Atletik Bilbao bir sıfırda olsa kazanır diye düşünüyorum Alkmaar karşısında. Bilbao favori.
Elfsborg Roma, Roma kazanır. Porto Manchester United. Burada Porto bir şamar daha ekler Manchester United'e gibi gözükse de Manchester United burada beraberlik çıkartabilir ya da kazanıp biraz telafi edebilir. Ki Manchester United'in de aynı Tottenham gibi hedefi bu yıl Avrupa Ligi olacak. Avrupa Ligi'ni kazanıp tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne girmek amacında olacaklar. Çünkü Premier Lig'de bunları yapmaları Arsenal, Liverpool, Manchester City varlığındaki Aston Villa geliyor. Ee, ki Chelsea'de var ki diğerleri Newcastle'lar da var. Yani zor olduğu için onlar bu yoldan bir şekilde hem Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hem kupa kazanmaya çalışacaklar. Tottenham ve Manchester United olarak söylüyorum. PAOK F K S B, PAOK'u gördük. Ee, eski Steaua Bükreş'e karşı kazanırlar bu maçı diye düşünüyorum ama kolay maç olmaz. Pilsen Ludogorets, Bulgaristan temsilcisi Victoria Pilsen karşısında ilk maçı kaybetti Ludogorets ama burada Victoria Pilsen karşısında kaybetmez diye düşünüyorum. Belki de kazanabilir, bir sürpriz yapabilir ki bir üst tura çıkmak istiyorsa en azından burada en azından bir puanla ayrılmak zorunda. Rangers Lyon beraberlik maçı, Royal Saint Julius Fenerbahçe'nin yendiği Bodo Glimt'e karşı burada sürprizler de olabilir ama gollü bir maç olur. Ve geliyoruz Beşiktaş Eintracht Frankfurt. Bildiğiniz gibi bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Biz Frankfurt'ta yaşıyoruz, Almanya'da. O yüzden ister istemez ki Frankfurt maçlarına da gidiyoruz. Ki arkamızda da gördüğünüz Frankfurt Mainz maçına gitmiştik. Onun videoları da var kanalda. İsteyen seyredebilir. O maça da gitmiştik. Bazen bilet bulabildiğimiz zamanlarda Frankfurt maçına gidiyoruz. Şimdi Frankfurt İstanbul'a gidiyor Beşiktaş'a karşısına. Ama içimde bir his var. Önümüzdeki etaplarda ya Galatasaray ya Fenerbahçe büyük bir ihtimal, belki Beşiktaş'ta olur. Frankfurt'ta gelecek olan bir takım olacak eliminasyon etabında Türk takımı gibi bir his var içimde. Umarım gelirler. Biz de hem video çekeriz hem bilet bulabilirsek içeriden de video çekme şansı elde ederiz sizin için. Onu bir tarafa koyarak söyleyelim. Beşiktaş'ın işi zor. Eintracht Frankfurt, geçen videolarda biraz bahsettim. Eintracht Frankfurt şu anda Paris Saint-Germain'in bir uydu, gizli bir uydu takımı olarak var.
Aralarında paralı da parasız da parasız da gözükse sahipler aynıları. Sponsorlar üç aşağı beş yukarı aynıları. Ama gizli tutuluyor. Birisi mesela bu yıl son elli milyona Paco'yu verdiler. Ekitike'yi aldılar. Sözde on beş yirmi milyona. Geçen Kolo Muani'yi verdiler. seksen doksana aldılar. Ondan önce kaleci de vardı vesaire vesaire, detaylara girmeyeceğim. Eintracht Frankfurt Paris Saint-Germain'in sahipleri sayesinde, yani Katarlılar sayesinde, Abu Dhabi'ler, Etihadlılar aslında Al Ittihad şirketi sayesinde Dubai'ler yüksek seviyeye ulaşıyor, devam ediyor ulaşmaya. Bu yılda hedefleri ki Avrupa Ligi'ni aldılar. Bir kez Şampiyonlar Ligi'ne gittiler. Artık neredeyse her yıl Avrupa kulüplere, liglerine katılıyorlar ki bu takım eskiden düşmemeye oynayan bir takımdı Eintracht Frankfurt. Biz buradayız. Bayağı yıldır bunu bilerek söylüyoruz. Şimdi genç ve güçlü bir kadroları var. Mario Götze Almanya'ya dünya şampiyonluğu getiren bu maçta oynamayacak gibi gözüküyor. Sakatlığı var ama Ekitike, Marmoush gibi oyuncular var. Tehlikeli takım. Bundesliga'da da ilk altıda olacak bir takım. Belki ilk dörtte de girebilir. Yine güçlü bir takıma karşı oynayacak Beşiktaş. Beşiktaş açısından söylüyorum, tehlike çanları onlar için bağır bağır bağırıyor. dört sıfır mağlubiyetten sonra iyi bir galibiyet aldılar Türkiye'de. Ama Frankfurt'tan olası bir sürpriz mağlubiyetten sonra artık yavaş yavaş Avrupa Ligi'ne de veda durumlarına <clears throat> gelme durumları var. Tabii Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Maçlar, maç çok zor olacak. Ki o yüzden T R T bir verecek maçı. Prime time maçı gibi. Umarız Beşiktaş kazanır ama zor olur. Gollü bir maç olur kesin. iki buçuk üst alın. Rahat ve zevkli bir maç seyredin. Taraf bahsine girmeyin. <coughs> Affedersiniz. Şimdi gelelim Twente Fenerbahçe maçına.
Son basın toplantısında izledik Mourinho'yu. Mourinho kendine güveniyor. Ki olması normal. Twente orta seviye bir takım. Aslında Fenerbahçe ile karşılaştırılamaz. Ama Mourinho Twente karşısında bir defansif taktikle çıkacak ve bir sıfır olsun, bir bir olsun, en az bir puan olursa üç puan almaya çalışacak. Tabii Twente hızlı oynayan bir takım, Fenerbahçe yavaş oynayan bir takım. Burada kadro değişik olacak. Çağlar Söyüncü yok. Büyük bir ihtimal Djiku Becao, Oosterwolde, artık Mert Müldür mü, Osayi Samuel mi? Defansla çıkacak. Ortada dinlerden değil, Fred kesin oynayacak Amrabat'la beraber. Szymański yedekten girer. Sağda İrfan Can'ı bekliyorum. Solda Tadic oynamasını bekliyorum ki Hollanda futbolunu iyi tanıyan, oradan çıkma, Twente'den de çıkma bir oyuncu olduğu için öyle ve önde ne En-Nesyri gibi, Szymański gibi yine oynamalarını bekliyorum. Belki Mert Hakan da girebilir. Baştan sonra değişiklik olur. Bir dinlendirme amaçlı ama Szymański de oynayabilir. Tabi değişik kadro olacak. Özellikle En-Nesyri'nin artık yavaş yavaş yetmiş dakika daha fazla forma giymesi gerekiyor. Artık alışsın ve devam etsin. Ama bu defansif bir taktik olacak. Twente gibi bir takıma karşı, ki Antalya gibi bir takıma karşı defansif çıkan bir Mourinho'dan bahsettiğimizde Twente karşısına hala bir defansif çıkar. Yani kaybetmeyelim birinci düşünce. İkinci düşünce, kazanabilirsek bir sıfır iki sıfır Antalya maçı olduğu gibi bize yeterli olacak. Öyle bir maç bekliyorum ama Twente gol atmayı seven ve ofans oynayan bir takım. Ve Fenerbahçe'ye gol atacaktır. Burada öncelik size önereceğim şey karşılıklı gol var olacak. Burada bir yerde maç bir bire gider. Belki bir taraf iki bir alır. Belki Fenerbahçe alır. Ama Twente de alabilir. O yüzden burada sağlam karşılıklı gol var öneriyorum.
Ama tabii ki Fenerbahçe kazanması gerekiyor. Bu tür maçlar aynı Galatasaray gibi daha düşük seviyede olan, o görüntüye göre daha düşük seviyede olan takımlara karşı kazanmak zorundasınız dışarıda, özellikle deplasmanda. Ki A Z Alkmaar maçı da olacak Hollanda'da. O A Z Alkmaar biraz Twente'nin daha yüksek seviyesi. Daha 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 çok güçlü maçlar olacak. O yüzden bu tür maçlardan üç puan çıkarmak çok önemli. O da o taktikle davranacak diye düşünüyorum. Daha defansif bir taktikle bir şekilde üç puanı cebe atmaya çalışacak. En azından bir puan. Futbol tahminlerimiz böyleydi arkadaşlar. Tabii umarım bütün takımlarımıza başarılar dilerim. Yarın en azından üçte üç olmasa da bir beş altı puan alırız toplam Türkiye olarak diye düşünüyorum. Galatasaray yener. Fenerbahçe en az bir puan alır ya da yener. Beşiktaş da en az bir, bir puan çıkartırsa ya da yenerse, tabii yenerse büyük olay olur. Ama en az bir bir puan da çıkartırsa başarıdır diye düşünüyorum Beşiktaş açısından. İzleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Tabii yarın Euroleague'de var. O videoda birazdan gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Artık Euroleague videoları da başlıyor. Birinci videomuzu yapacağız. Basketbolda gelecek. Katıl butonuna üye olun. Abone olun. Beğenilerinizi bekliyoruz. Gelin WhatsApp grubuna girin. Hazır kuponları hem futbolda hem basketbolda alın arkadaşlar. Ve bol bol kazanın. Yakında N B A'de başlayacak. Bol bol kazanma şansı imkanını bulacaksınız. Eski üye olanları da söylüyorum izleyenlere. Geri dönün, üyeliğinizi alın. Tekrardan WhatsApp'a girmeye bana yazın. WhatsApp grubuna eklerim sizi ve bu yılda iyi bir şekilde kazanarak, kazandırarak devam ederiz arkadaşlar. Herkese bol şanslar ve tekrardan tüm Türk takımlarımıza Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yarınki maçlarda başarılar diliyorum. üçte üç yaparsak ne mutlu Türk'üm diyene Atatürk'ün sözüyle veda ediyoruz. Hoşçakalın.